Kredi kartı ile kurban alınabilir mi? Araya banka girdiği için bir sakınca var mı?
Evet. Şimdi kredi kartı <clears throat> mesela bir banka size bir kart veriyor. Onun manası şudur. Bu adamın şu kartta yazılı miktar kadar ki parası bende. Ben onun kefiliyim demiş oluyor. İlgili ticarethane de banka kefil olduğu için o kişiye o satışı yapıyor. Çünkü ondan değil gidip kefil olan bankadan alıyor. <clears throat> Bu zamanında ödendiği takdirde faizle herhangi bir uzaktan yakından alakası yok. Bu bankanın yapmış olduğu bir hizmettir. Bu hizmetlerden yararlanılabilir. Bankaların iki türlü işlemi vardır. Birisi bankacılık hizmetleri dediğimiz şey ki bu onlara girer. Birisi de kredi tarafıdır. Bankanın yasak olanı kredi tarafıdır. Yoksa bankacılık hizmetlerine ihtiyacı olmayan bir toplum düşünülemez. Zaten bankacılık hizmetleriyle ilgili konular bizim fıkıh kitaplarımızda çok detaylıdır. Ve Batılıların bankacılıkta kullandıkları terimlerin birçoğu da bizim fıkıhtan alınmadır. Mesela fıkıhta bulunan havale bankacılıkta aval olmuş. Fıkıhta kullanılan <clears throat> sak bankacılıkta çek olmuş. Ama aynı manadadır. Dolayısıyla bu mesela kredi kelimesi bizim karz kelimesinin kart batıya gidip tekrar geriye gelmiş şeklidir. Dolayısıyla bankacılık hizmetlerine herkesin ihtiyacı olur. Yasak olan faizdir. Bu kredi kartı da bankacılık hizmetlerindendir. Zamanında ödemezse o zaman faiz girer devreye. Yani ondan kurban almakta bir sakınca yok. Zamanında ödemesi şartıyla. Evet.
Kredi kartı tek çekimse faiz yok. Ama taks- taksitli ise zaten faiz var. Taksitli kredi kartlıyı tekrar açıklar mısınız?
Şimdi taksitli satışlarda iki türlü şey var. Bir, satıcıyla anlaşıyorsunuz. Bunun iki ay vadeli fiyatı şudur diyorsunuz. Kredi kartı da o vadeye göre çekiliyor. Dolayısıyla her, her birinin taksidinde ödeme yapıyorsunuz. Orada faiz söz konusu değil. Günü geçtiği zaman faiz olur. Geçmezse olmaz. Ama onun dışında zannedersem başka bir uygulama da bilmiyorum. Yani bu uygulama bu şekilde.
Başka uygulama var hocam. O da şu. Kartlarda taksitlendirme olmuyor. Kartı direkt çekiyor kredi. Fakat banka o fiyatı takside bölüyor. Yani yüz milyon şeyi yüz yirmiye bölüyor. Ama banka bölüyor.
Ha, banka bölüyorsa banka mutlaka faiz faiz koyar. O, oraya orada faiz devreye girer. Evet. Yani satıcı bölüyorsa problem olmaz. Evet. Satıcı taksitlendirirse problem yok ama taksitlenmeyi banka yaparsa mutlaka faiz koyar.